Değil. Yeşil tik ister misin? İnsanlarla konuş. Ne konuşalım insanlarla? Arkadaşlar zaten yarın sizin şeyiniz varmış. Dersiniz varmış. Durun bakalım birileriyle konuşayım. Bugün arkadaşlar yayını böyle çok eğlenceli, ciddi şeyli şey yapamıyorum. Böyle eğlenceli, gülmeli, eğlenmeli bir şey yapamıyorum. Çünkü dışarı çıkamadım. Bugün var ya paso başım ağrıdı. Başka hiçbir şey olmadı. Sadece başım ağrıdı. Çok saçma. Sadece başım ağrıdı. Başka hiçbir şey olmadı. Zaten çok uzun kesmeyeceğim yani. Uzun kalmayacak. Kısa keseceğim. Milleti alıyorum da valla gözüm ağrıyor ya resmen. Yani böyle be, başım ağrıyor bayağı be. Şimdi diyeceksiniz ki ya gözüm mü ağrıyor başım mı ağrıyor? Yalancı cellat. Yalancı cellat vasıfsız. Ben hiçbir şey yapmayan ben. Hiçbir şey yapmayan bne. Oturuyorumdur. İnsanlarla yayında konuşuyorumdur. O arada haters. O arada beni sevmeyenler. Ya yeter be kardeşim ya. Üf, hiç komik değilsin be. Puh. Kardeşim salak saçma espri yapmaya devam edecek misin yoksa ben yayından mı çıkayım? Puh. Ya millet de dalga geçmeyi bıraktı kardeşim. Yeter be. Artık işine gücüne bak be. Puh. Ya cellat vasıfsızın tekisin ya. Salak saçma esprilerim var. Tamam videoların güzel olabilir ama hayır videoların da kötü. Puh. Cellat papamız. Puh. Oğlum vasıfsız sizsiniz. Hiçbir şey yapmadan insanlara vasıfsız demek çok komik. Oğlum ayağa kalkıp şey yapıyorum ya, nasıl başım ağrıyor. Künye burada burada kuzumun künyesi burada artık. Yeter. Burada bu künye burada. Burada. Sakin. Burada künye. Burada. Burada. Bu boyuna takılabilir mi? Bu kadar salak olmayın. Bu kadar salak olmayın. Bu nasıl boyuna takılabilir? Bunu boyuna takılabilmek... Bak Allahsızlar. Bak münafıklar bak. Bunu bir insan evladı boyuna takabilmesi için kedi olması lazım. Bunu birinin boynuna takabilmesi için kesinlikle kedi olması lazım. Kedi, kedinin boynuna bile girmez bu be. Şuna bak. Oğlum nasıl lan? Saçmalamayın arkadaşlar ya. Nasıl bunu birinin nasıl boynunda düşünebildiniz ya? Ya künye bu bileklik ya. Şey dediler ya, yüzüğün cellat yüzüğün, yüzüğünü mü verdin ya? <laughs> Lan oğlum ya. Lan arkadaşlar ya. Bilekliğin boyuna takılması ne kadar mantıklı geliyor ya. Şimdi yazmış ki boş yapma celloş. Bıktım ya. Ya bana yaz, yazıyorsunuz ki aşağıdan künyeyi birinin boynunda gördük. Nasıl birinin boynunda görebilirsiniz bu künyeyi? Bu künye bu.
Sonra yazmış ki boş yapma Celloş. Çık yanımdan. Çık. Umut fakirin ekmeği. Ama neyse bir şey demiyorum ya. Sonra ay dalga geçme Celloş. Ay millete laf söyleme Celloş. Ay bilmem kime ne deme cellat. Bilmem ne. Sonra gene suçlu biz oluyoruz. Salak saçma şeyler yazıp duranlar oluyor. Bir cevabını verince cevabını verince biz saçmalama Celloş. İnsanlar dalga geçme Celloş. He, herkes birbiriyle dalga geçsin, ben burada şey yapayım, böyle kalayım. Tamam o zaman bundan sonra bana bir yorum bir şey gelirse mesela atıyorum. Ee, bakayım. Ee, Bergen'in şarkısı nasıl buldun? Valla duyduğum kadarıyla çok kötü değil. Yani güzel. Ama arkadaşlar şimdi şarkılar şöyle. Ee, bu tüm şarkı çıkaranlar var ya. Şu an piyasada şarkı çıkaranlar. Bunların hepsi ni kendileri yazıp çizmiyor yani. Başkaları hazır sözü veriyor. Onlar sadece okuyor. O kadar. Besmer. Para yağmuru için teşekkür ederim. Yani haberiniz olsun. İnsanlar yazdırıyor bu şarkıları yani. Kendi şarkıları değil. Kimsenin kendi şarkısı değil.
Cellat cellat.
<laughs> Duydunuz mu ne diyor? Haberiniz olsun yani. Şimdi kalkıp şey demeyin. Üf cellat kıskanma ya. Arkadaşlar güzel. Zaten güzel, kulağa güzel geliyor. Fakat şu an çıkan hiçbir şarkıyı kimse kendi yazmıyor yani, haberiniz olsun. Herkes yazdırıyor. Deniz Baba doksan teşekkür ederim. Yani bu, bu büyüyü bozmam gerekiyordu. Herkesin nasıl şarkı çıkardığını merak ediyordunuz. Arkadaşlar veriyorsunuz parayı. Alıyorsunuz sözlere. Ananı satayım. Yere düşüyordu. Sevgilim var mı? <laughs> Aa, yılın sorusu. Sıkça sorulan sorular. Yıldızay teşekkür ederim. Arkadaşlar çok başım ağrıyor. Dün kolyemi çıkarmadım. İçimdeydi kolyem. Boğazlı şey giymiştim. Onun içinde duruyordu kolyem. Ya bunu niye açıklıyorum ki ben ya? Ama gerçi kızlarım, pardon. Açıklamak zorundayım. Senin şarkı ne zaman çıkacak? Arkadaşlar ben şu an birkaç bir şeyler üzerinde uğraşıyoruz da bir durun bir. Sakin olun. Acele işe şeytan karışır. <laughs> Yani ben. Sıkça sorulan sorular. Nedir? Cellat. Başkasına açıklama gerek yok mu bu?
Kaderle niye kavga ettiniz? Celloş. O kim ya? Arkadaşlar bugün <laughs> gecenin dördünde beni bir arkadaşımız arıyor. Diyor ki Cellat, efendim dedim, uyuyor muydun dedi. <laughs> Yok, sabah namazına kalkmıştım. <laughs> Sen gecenin dördünde ne yapılır? Normalde uyumam ama uyuyordum. Böyle uyandım. Ha, sen kimsin? Numarayı nereden aldın? Ha. Ben diyor ki uyuyor muydun? Yok. <laughs> Sabah namazına kalkmıştım. Askere gidersen bizi unutur musun? Lan ne alakası var? Besmer, TikTok için teşekkür ediyorum. Sevgi. Cellat'ın Kızları otuz altı teşekkür ederim. Baba arka sokaklar izle.